Aa, selamlar, hoş geldiniz. Çok çok istenildiği için kitap önerisi yapıyorum. Bir kişi istedi. Önemli değil. Ee, bir şey hazırlamadım. Gelişine. Öyle anlatacağım bir şeyler. Birkaç tane kitap seçtim. Aa, videoyu biraz durduracağım çünkü çok hızlı seçip almam gerekecek. Zor olacak falan. O yüzden durdurup başlat tarzı yapacağım. Aa, o zaman ilk kitabımız gelsin diyelim. Evet. Hemen Her Şeyin Kısa Tarihi kitabımızın adı. Aa, Blair Bryson tarafından yazılmış. Bu kitabı okumak isteyenlere şunu söyleyeceğim. Hani bazı insanlar vardır etrafınızda. Her şey hakkında böyle saçma sapan bilgileri vardır. Böyle her şey hakkında konuşabiliyor eleman yani. Çok ilginç bir durum değil mi? Bu kitap tam olarak öyle insanlar için yaratılmış bir kitap veya öyle olmak isteyenler için. Çünkü zaten adından da anlayacağınız üzere birçok şeyden sizi haberdar eden bir kitap. Tabii ki detaylı bir şekilde değil ama mesela radyo dalgalarından neden bizim cızırtı dediğimiz, e, telefona, televizyonu açtığımızda eskiden hani böyle karıncalı bir ekran var, cızırtı geliyor. Aslında bunun işte ilk zaman Big Bang'den kalan enerji patlamaları sonucunda oluşan dalgaların kalıntıları olduğunu falan tarzı böyle garip garip bilgiler veriyor. Hoşunuza gidebilir. İlk önereceğim kitap bu olacak o yüzden. Diğerine geçiyorum.
İkinci önereceğim kitap
Albert Camus'den Sisyphos Söyleni. Bu kitap herkes için olmayabilir. Bu biraz ağır bir kitap. Ne kadar ince olmasına nazaran gereğinden fazla yoğun bir kitap. Eğer hayatın anlamı üzerine derin düşünceleriniz varsa ve bu konuda kendinize bir çıkış yolu arıyorsanız, arıyorsanız absürdizm sizin için belki de çıkış yolu olabilir. Absürdizmin ne olduğuna, Sisyphos'un, Sisyphos, niye konuşamıyorum ya? Sisyphos'un misi hak- Alo, <laughs> Türkçe konuşabilir miyim? Sisyphos'un e, miti hakkında bilgi almak istiyorsanız bu kitaba göz atabilirsiniz. Ama Albert Camus ile başlamak için biraz ağır bir kitap. O yüzden hemen peşine hiç durdurmadan bu Albert Camus'un üçleme kitabını öneriyorum. Üçleme dediğim bunlar seri değil. Bence Veba ile başlamalısınız. Bu kitap o kadar iyi ve o kadar kendinizi bağdaştırabileceğiniz bir kitap ki çünkü neden? Pandemi yaşadınız. Bu kitapta tam olarak adından da anlayacağınız üzere adı Veba. Tam olarak veba dönemini anlatıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüzlerde geçiyor. Sallıyor da olabilirim. Her neyse. İçindeki karakterler, içindeki acılar, duygular o kadar iyi işlenmiş bir kitap ki. Kitabı okurken zaten pandemiden dolayı o kadar iyi, yani diyeceksiniz ki insanlık hep aynı. İnsanlık gerçekten her zaman aynı şeyleri hissediyor ve evrensel